Vay canına, burası ne kadar havalı. Hoş geldiniz. Elimizde ne var? Sihirli şapka. Lütfen hanımefendi. Vay canına, çilekli lollipopu çıkardım. Bu harika. Ben de istiyorum. Tabii ki. 1, 2, 3. Ne çıkardım acaba? Vay canına. Kocaman bir lollipop. Ben de istiyorum, ben de istiyorum. Sihir gerçekleşsin. Vay be, çok ağır bir şey. Hey, bu sadece mega büyük lollipop. Vay be, Vita'nın kocaman bir lollipopu var. Onu buraya ver. Hayır. Anladım. Challenge zamanı. Küçük bir yumurta aldığım için ne kadar şanslıyım. Yumurta neden bu kadar büyük? Aa, korkunç. Görünüşe göre Vita çok şanssız. Gülmeyi bırak. Hadi Casey yumurtanı ye. Hayır Alex, sen ye. Yumurtayı sallayalım. Isırmaya çalışacağım. İşe yaramıyor.
Okay.
Tamam ya. Olmadı işte. Biliyor musun? Senin için bir şeyler var. Al şunu. Teşekkürler Casey. Pekala, hadi bakalım. Oh hayır, hayır.
No, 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 please.
Ah, ne iğrenç bir şey. Kocaman bir yumurta zarısı. Ay, şimdi kusacağım. Yüzün berbat Alex. Hadi yumurtanı ye Casey. Kolay. Bakın elimde ne var? Ne var? Öncelikle her şeyi hazırlamalıyız. Kırıyoruz. Ve kızartıyoruz. İşte harika yumurta hazır. Vay canına. Yemek zamanı. Ne kadar lezzetli. Bitti. Şimdi senin sıran Vita. Hayır. İçeride ne var? Tamam, burada ciddi önlemlere ihtiyacımız var. Ay ay. Vay canına. Burada kocaman bir şey gerekiyor. Ne yapmaya planlıyor? Aa, korun. Ay, Bakın içeride ne var? Aa! Dikkatli ol. Vay canına. Ne kadar bir şey var. Leziz. Harika. Bir de en azından birazcık paylaş lütfen. Pekala alın. Öyle olsun. Harika. Çok tatlı. Çok tatlı. Vay canına, ne kadar güzel mısır gevreğim var. Bu inanılmaz, bu çok büyük. Şanssız görünüyorsun Vita. Hey, gülebildiğiniz kadar gülün. Ha, çok hoş ses çıkarıyor. Ne? Sadece bir tane mi? Tamam, hala sütüm var. Bir damla mı? Of, ne talihsizlik. Zavallı Vita. Hadi mısır gevreğini ye Alex. Ya seve seve. Harika. Oh oh oh. Şimdi sütle içelim. Evet. Çok güzel görünüyor. Şimdi hepsi aynı anda. Evet, çok güzel. Çok artık iştah sizi yemiyor. Bilmiyorum, harikaydı. Casey, şimdi senin sıran.
All right, all right, all
Nasıl bu kadar çok süt içeceğim? Bir fikrim var. Kuru kahvaltıyı kovaya döküyoruz. Evet. Casey'nin ne kadar çok yemeği var. Vay be, mısır gevreği yağmuru. Yakala, yakala, mısır gevreğini yakala. Şimdi süt ekleyeceğim. Harika görünüyor. Tamam, yemek zamanı.
Nom, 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 nom.
Bu inanılmaz derecede iştah açıcı. Aynen. Bunların hepsini ne kadar süre yiyeceğini merak ediyorum. Bak ne kadar komik saçlarım var.
Nom, nom.
Of, sonunda her şeyi yedim. Aa, ne oldu, ne oldu? Görünüşe göre birileri doymuş. Aa, kendimi iyi hissetmiyorum.
Ne tatlı bir pasta. Vay canına, ne kadar lezzetli ve harika bir pasta. Evet, bak Casey'nin elinde ne var? Vay canına. Ne kadar harika bir pastam var.
What? Oh.
Aa, Alex, ne kadar küçük bir kekin var.
Loser.
Gülün gülün. Ben pastamı yiyeceğim.
Oh baby.
Hatta bıçaklı bir çatalım bile var. Evet, çok gerekiyor. Evet, deneyelim. Evet, ne kadar lezzetli. Bence bir tane daha yiyebilirim. Bu çok lezzetliydi. Hadi Vita, sıra sende. Bana uzun süre yalvarmana gerek yok. Başlıyorum. Ne kadar lezzetli. Parmaklarını yersin resmen. Ay, ne kadar özensiz bir şekilde yiyor. Hepsini yemek istiyorum. Duramıyorum resmen. Her tarafın mavi boya içinde. Hey, neden gülüyorsunuz? Pastanı ye Casey. Ya seve seve. Buna bakamam. Iy, özensiz. Nefis. Yüzlerinize ne oldu?
What?
Ne oluyor? Hayır. Aa! Kendi pastası onu ezdi. Yok ya, kurtuldum. Ay. Tamam, bunu da yiyebilirim. Ben de biraz deneyeceğim. Ben başlıyorum. Hadi. Benim karpuzum küçücük resmen. Bugün birileri çok da şanslı değil. Hey, benimle dalga geçmeyi bırakın. Şu kabakları kaldırın. Sorun değil. Vay canına, ne kadar büyük bir karpuzun var Miranda. Süper iştah açıcı görünüyor. Peter, kapağı aç. Benim de karpuzum iyi görünüyor.
Okay.
Zavallı Mary minik karpuzuyla. Mary, hadi ya onu. Siz çok kötüsünüz. Benim küçük karpuzum. Hiçbir şey kalmayacak, onu yiyeceğim. Ve tadı güzelmiş. Ve içinde süper tatlı bir dolgu var. Vay be, bu karpuz göründüğü kadar basit değilmiş. O inanılmazdı. Keşke bu kadar küçük olmasaydı. Hadi şimdi size sıra. Onu nasıl yesem? Aa, bir fikrim var. Bu iş için harika bir bıçağım var. Korkutucu görünüyor.
Dikkatlice ortadan kesiyorum. Bakın. Neye bakacağız? Hadi ama hiçbir şey anlamıyorsunuz. Şimdi biraz çaba ve işte hazır. Vay canına. Ne kadar harika düşündün Peter. Kutlama zamanı. Bu inanılmaz resmen. Çok lezzetli. Dayanması imkansız. Ne garip bir manzara. Peter çok özensiz. Evet, böyle bir şeye bakmak pek hoş değil. Son parçalar kaldı ve hepsini yiyeceğim. Şimdi bir şeyler olacak. Hazırlanmalıyız. Makine tüfek ateşi, dayanın. Umarım karpuz kaskı beni korur. Hayır, şimdi saldırı bana geçti. Sanırım tohumlar bitti. Kızlar affedersiniz, bilerek yapmadım. Hadi ama Peter, şimdi karpuzun tadını çıkarma sırası bende. Bir fikrim var. Öncelikle küçük bir delik açacağım. Ne kadar zekice bir fikir. Şimdi buraya bir musluk takalım. Hazır. Çeviriyoruz. Bardağı alıyoruz. Belki burada daha büyüğüne ihtiyacımız var. Musluğu açıyoruz ve... Aa, neden çalışmıyor? Miranda'nın mükemmel planı işe yaramıyor galiba. Hey, sadece gülebiliyorsun zaten. Ne yanlış yaptım ya? Taze meyvesini beklerken daha eğlenceli bir şeyler yapmayı öneriyorum. Yavaş Mary. Sanırım uyuyakalmışım. Şuna bak. Bardak nihayet doldu. Pipetleri çıkarıyoruz ve işe koyulalım. Ben uyuyakalmışım mı? Bardağım nereye kayboldu? Hey siz! Bu benim karpuz suyum hırsızlar. Ups, kötü zamanda uyandı. Görünüşe göre acıkmış. Ne kadar garip görünüyor. Çok lezzetli. İnanılmaz. Boşuna beklememişim. Önce ben açarım. Aa, bu küçük iğrenç brokoli. Brokoli mi? Bu bende de o var anlamına geliyor. Ne iğrenç bir şey. Mary aç hadi. Hayır, büyük brokoliden daha kötü ne olabilir? Mary kesinlikle şanssız. Hey! Bir daha gülürseniz sizi brokoliyle döverim. Miranda hadi ye. Çok küçük ama çok iğrenç. Hadi bakalım. Ne iğrenç ama. Çok komiksin Miranda. Sorun ne? Hepsini çabucak temizlemeliyim. Hadi ye Peter. Onu yemek istemiyorum. Ama gerekiyor.
Şimdi kusacağım. Çok iyi görünmüyorsun Peter. Ye ye, dikkatini dağıtma. Bir parça daha. Aa, kesinlikle kötü olacağım. Yapamam Peter, çok komiksin. Boom. Al bakalım Miranda. Tamam anladım. Peki hala çok şey kaldı. Hepsini yemeliyim. Buna bakmak bile acıtıyor. Ama bunu kesinlikle yemeyeceğim. Hayır.
No.
Mary, hadi senin sıran. Hayır hayır hayır. Ben brokoliden nefret ederim ama. Tamam, hadi gidelim. Aa, görünüşe göre işi ciddiye almış. Buna bakamam. Şimdi kendim de kusacağım. Beni durduramazsınız. Tüm bu iğrenç brokoliyi yiyeceğim. Kendimi iyi hissetmiyorum. Ah, bana ne oldu? Aman tanrım Mary. Bu korkunç koku da ne? Ne? Neyi kastediyorsunuz? Aa, sanırım bilincimi kaybediyorum. Zavallı Mary. Bu sefer ilk ben varım. Ne kadar tatlı. Vay be, ne kadar havalı bir popet. Sen de aç Miranda. Tamam. Aman tanrım. Bu süper havalı.
Okay.
Ne kadar havalı bir popetim var. Çok rahatlatıcı. Sanırım harika bir fikrim var. Ne yapacak? Çilekli tokama biraz tutkal ekleyelim. İşte böyle. Ne kadar havalıyım. Üstüne bir popet yapıştıralım. İşte yeni havalı saç tokası popet hazır. Şimdi rahatlatıcı bir popet her zaman elinizin altında. Bu harika bir fikir Mary. Senin sıran Peter. Sanırım bende de harika bir fikir var. Makasa ihtiyacım olacak. Popetleri ikiye böleceğim. Beni rahatsız etmeyin. Ne kadar kötüsün. Hazır. İşte böyle. Bakın ne yaptım. Havalı değil mi? iPhone'umun şimdi ne kadar havalı göründüğüne bakın. Vay canına, harika bir fikir Peter. Miranda, sıra sende. Ben ne yapsam acaba? Tabii ya, bir fikrim var. Sadece popeti böyle katlamalıyım. İpliğe ve iğneye ihtiyacım olacak. Ve biraz dikeceğiz. Vay canına, sonunda ne olacağını merak ediyorum. Tamam, çok az kaldı.
İnanılmaz görünüyor değil mi?
Awesome!
Son dokunuş ve bitti. Bu gerçekten bir popet sırt çantası. Ve içine bir sürü yararlı şey koyabilirsiniz. Şimdi deneyeceğim. Tam isabet. Harika görünüyor Miranda. Teşekkürler. Önce aç Miranda. Tamam. Bu kırmızı biber mi? Hayır, bunu yapma. Oh hayır. Bu biber Miranda'kinden daha büyük. Mary, kaldır kapağı. Tamam, panik yapma. Bu sadece kocaman bir biber. Miranda başla. Kırmızı biberden çok nefret ediyorum. Küçük bir parçayla başlayacağım. Şimdiden çok sıcak. Sanırım Miranda şu an pek iyi değil. Yanıyorum, yanıyorum. Seni kurtaracağım Miranda. Suyum da var. Ah, ne kadar rahatladım. Teşekkürler Peter. Peter, sıra sende. Bu biber o kadar büyük ki onu nasıl yiyeceğim? Korkunç. Artık yapamıyorum. Hayır, hayır. Peter, hepsini yemelisin. Nasıl istersiniz? Ne pahasına olursa olsun. Hayır, içimde bir yangın varmış gibi. Bu alev durdurulamaz. Dikkat edin. Durumu acilen kurtarmam gerekiyor. Birlikte hareket ediyoruz Mary. Al bakalım Peter. Ah, sanırım kurtuldum. Peki neyin içindeyim? Çok komik görünüyorsun Peter. Dikkatli ol. Ne iğrenç bir köpük. Hey, ne yaptın sen Peter?
What?
Benim bıyığım mı var? Ups, istemedim.
Sorry.
Oh hayır, henüz büyük biberimi yemedim. Ne kadar büyük. Hayır, kesinlikle pes ediyorum. Mary, böyle yapamazsın. Hepimiz biberlerimizi yedik. Pekala, onu yemem gerekecek. Bakalım nasıl başa çıkacak. Belki biraz dostça desteğe ihtiyacı olabilir. Peter, sen tam bir yaramazsın. Hey siz. Oh hayır, şimdi bir şeyler olacak. Güle güle Mary. Vay canına, ne kadar yükseğe uçtu. Yardım edin. Birisi. Vay canına, uzaydayım. İyiymiş. Tüm yeni havalı meydan okumalardan haberdar olmak için kanalımıza abone olun. Önümüzde çok ilginç şeyler var. Yorumlarda challenge'ın hangi turunu en çok sevdiğini yaz.